Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Kampımız tüm hızıyla devam ediyor ve soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım durumlar nasıl? Bir önceki paylaşımda sanırım sorular gayet basit gelmiş. Sizi tebrik ediyorum o konuda. Dilerseniz hemen yeni sorularımıza geçmek istiyorum. Bakıyoruz şimdi. Bu sefer Çağdaş Dünya Tarihini de ekledim. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Bakalım ilk soru bizden ne istiyor? Diyor ki Kırgızlarla ilgili bilgilerden hangileri doğrudur? Her zaman söylerim, devletlerin özelliklerini mutlaka bilmemiz lazım. Bakalım ilk önce baktığımızda Göktürk Hakan'ın Mukan Kağan döneminde Göktürk Devleti'ne bağlanmışlardır. Doğrudur değerli arkadaşlarım. Mukan Kağan birinci Göktürk Devleti'nin en parlak dönemidir. İkinci öncüle baktığımızda Yenisey yazıtlarını dikmişlerdir. Doğrudur. Ayrıca Manas Destanı'nı da unutmamamızda büyük fayda vardır. Talas Savaşı'nda Müslüman Arapların yanında yer almışlardır. Bunlar Müslüman Arapların yanında yer almadılar. Yer alanlar Karluk'tur değerli arkadaşlarım. O yüzden bunu eledik. Yanlış bilgidir. Matbaayı kullanmışlardır. Matbaayı kullanan ve geliştiren Uygurlardır sevgili arkadaşlarım. O yüzden üç, üç ile dördüncü öncülü elediğimize göre cevabımız A şıkkıdır. Devam ediyoruz. İslamiyet öncesi Türk, e, Türk İslam tarihine bakalım. İslamiyet öncesi Türk tarihini bitirdik. Tek, teker teker gidiyoruz zaten. E, yirmi yedi soruluk denememiz gelecek mi? Tabii ki gelecek. Bakalım ikinci soruya. Yukarıda bazı özellikleri verilen Türk İslam Devleti aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım bizlere ne gibi özellikler verilmiş. Hindistan'a yönelik fetih hareketleri başlatmışlardır. Büyük Selçuklu Devleti ile Dandanakan Savaşı'nı yapmışlardır. Türklerden oluşan güçlü bir ordu kurmuşlardır. Dandanakan Savaşı Büyük Selçuklu Devleti ile Gazneliler arasında gerçekleşen bir savaştır. Hindistan'a sefer düzenleyen kişi zaten Gazneli Mahmut'tu değerli arkadaşlar. Memlükler, Memlüklerin veraset anlayışını hepimiz artık öğrendik. En güçlü komutan tahta geçer. Moğolları durduran ilk devlettir. Anadolu Selçuklu Devleti Kösedağ Savaşı ile yıkılma sürecine girmiştir. En parlak dönem Alaaddin Keykubat dönemi. İkinci Kılıç Arslan döneminde Miryokefalon Savaşı kazanılmıştır. Gaznelileri bırakalım. Harzemşahlar Yassı Çemen Savaşı ile yıkılma sürecine girmişti değerli arkadaşlarım. Yassı Çemen Savaşı Harzemşahlar ile e, Türkiye Selçuklu Devleti arasında olmuştu. Alaaddin Keykubat dönemi. Timur İmparatorluğu denilince aklımıza Ankara Savaşı geliyor. Biliyorsunuz ki bu savaşla Osmanlı Devleti dağılma tehlikesi geçirmişti. Cevabımız burada Gaznelilerdir. Osmanlı tarihine bakalım şimdi. Osmanlı tarihi demişken, Osmanlı Devleti demişken yukarıda verilenlerden hangileri Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde takip ettiği politikalar arasında gösterilebilir? Kuruluş döneminde Osmanlı Devleti'nin izlediği politika hangi yöndeydi değerli arkadaşlarım? İlk önce baktığımızda iskan politikasıyla Balkanlara yerleşme en önemli politikalardan biridir. İskan politikası ne demekti? Yerleştirme politikasıydı. Tamamdır. Hoşgörüye dayalı bir siyaset izleme. Biz buna istimalet politikası diyoruz. Yine önemli bir etken. Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlama ilk adımı atan Orhan Bey'di. Hangi beylik alınmıştı? Karesioğulları alınmıştı. Bu da doğrudur. Sizi zorlayacak bir soru değildir. Cevabımız E şıkkı. Merak etmeyin, diğer sorular o kadar kolay değil.
Yavuz Sultan Selim, Osmanlı yükselme dönemi. Yavuz Sultan Selim'in Suriye ve Mısır seferlerinin sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Mısır hazinesi Osmanlı ekonomisine güç kattı. Doğru mudur? Doğrudur. Hatta Yavuz Sultan Selim hazineyi dolduran kişi olarak bilinir. Tamamdır. Memlük Devleti'nin siyasi varlığı son buldu. Halifelik Osmanlı'ya geçti. Bu da tamam. Kutsal emanetler İstanbul'a getirildi. Doğrudur değerli arkadaşlarım. Ee, Mısır seferi bunlar. İpek yolunun denetimi Osmanlı Devleti'ne geçti. Bunu bir bırakalım. Birazdan geleceğim. Suriye, Filistin, Lübnan ve Mısır Osmanlı hakimiyetine girdi. Osmanlı topraklarına toprak kattı. Ancak İpek yolu zaten kontrol altına alınmıştı değerli arkadaşlarım. Özellikle Fatih Kırım'ı aldıktan sonra İpek yolu zaten denetim altına alınıyordu. Burada baharat yolu ele geçiriliyor. Yani baharat yolu Osmanlı'nın denetimi altına giriyor. İpek yolu değil. Devam ediyoruz. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Avusturya'nın Osmanlı Devleti'ne ödediği vergiyi kesmesi ve bazı Osmanlı eyaletlerinin iç işlerine karışması üzerine Haçova Meydan Savaşı yapılmış ve Avusturya yenilgiye uğratılmıştır. Ancak o sırada Celali isyanların çıkması ve İran'la mücadele edilmesi yüzünden istenilen sonuç alınamamıştır. Haçova Meydan Savaşı Padişah üçüncü Mehmet'tir. Sevgili arkadaşlarım, savaşı üçüncü Mehmet kazanıyor ancak iç sebeplerden dolayı başarı sağlanamıyordu. Değerli arkadaşlarım, şimdi bakıyoruz. Osmanlı Devleti birçok cephede mücadele etmiştir. Hem Avusturya hem İran, değil mi? Bu doğrudur. Yorum yapabiliriz. Osmanlı Devleti'nin uluslararası prestiji sarsılmıştır. Doğru mu? Doğrudur. Şimdi sen savaşı kazanıyorsan, iç politikada sorun varsa demek ki prestij burada sarsılıyor. Tamamdır. Devletin iç sorunları batıdaki mücadeleyi olumsuz etkilemiş mi? Tabii ki etkilemiş. Savaş kazanılmış ama Celali isyanları büyük bir etkene sahip olmuştur. İran'la ilişkilerin bozulması Haçova Savaşı'nın kaybedilmesine yol açmıştır. Bunu bırakalım. Haçova Savaşı'nın çıkmasında Avusturya'nın ekonomik yükümlülüklerini yerine getirmemesi etkili olmuştur. Doğru mudur? Ödediği vergiyi burada kesiyor. O yüzden Haçova Meydan Savaşı gerçekleşti. Haçova Meydan Savaşı'nı kaybetmedi değerli arkadaşlarım. üçüncü Mehmet Haçova Meydan Savaşı'nı kazandı. İran'la yapılan savaşlar, e, İran'la yapılan savaşlar ve Celali isyanları e, savaşı olumsuz yönde etkiledi. Yani her ne kadar savaş kazanılmışsa politikada başarısı olmuştur. Devam ediyoruz. Çünkü sonraki süreçlerde biliyorsunuz ki Zitvatoruk Antlaşması var birinci Ahmet döneminde. Siyasi üstünlüğünü kaybediyor. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Nizam-ı Cedid yeniliklerinden değildir? üçüncü Selim döneminde Avrupa tarzında yapılan yeniliklerin tümüne birden Nizam-ı Cedid adı verilir. Şimdi değerli arkadaşlarım, aşkına baktığımızda Nizam-ı Cedid ordusu Batı tarzı ordu. Fransa'dan esinlendi. Tamamdır. Avrupa'ya sürekli elçilikler açıldı mı? İlk daimi elçimiz Yusuf Aga Efendi'dir. Bu soruldu değerli arkadaşlarım. Londra'da açıldı. Tamamdır. İrad-ı Cedid adında yeni bir hazine ne için? Nizam-ı Cedid için. Bu da doğrudur. üçüncü Selim. Avrupa'dan uzmanlar getirilerek yenilikler yapıldı mı? Tabii ki yapıldı. Avrupa'ya ilk defa öğrenci gönderen ikinci Mahmut'tur değerli arkadaşlar. üçüncü Selim değildir. Cevabımız Y şıkkı. Devam ediyoruz.
Bakalım ne diyor? on dokuzuncu yüzyılın sonlarında İngiltere'nin Mısır'ı, Fransa'nın Fransa'nın Cezayir ve Tunus'u işgal etmesindeki temel amaç aşağıdakilerden hangisidir? Kuzey Afrika toprakları yavaş yavaş elden çıkmış sevgili arkadaşlarım. Şimdi A şıkkına baktığımızda İngiltere ile Fransa'nın buradaki amacı ne olabilir? Sevgili arkadaşlarım, amaç ne olabilir? Cezayir ve Tunus'u almış, ayrıca İngiltere'de Mısır'ı topraklarına katmış, işgal etmiş. İtalya'nın Doğu Akdeniz'de güçlenmesini engellemek daha değil. İtalya yavaş yavaş geliyor, siyasi birliğini tamamlayıp geliyor. Bölge halklarının bağımsızlık taleplerine destek olmakla hiçbir alakası yoktur. Sömürge için bunları alıyor değerli arkadaşlar. Halifenin desteğini kazanmak burada. Halifenin desteği kazanılmıyor hiçbir şekilde, tepki gösterilecektir. Doğu Akdeniz limanlarını canlandırmak bunların amacı değildir değerli arkadaşlarım. Bunların amacı sömürgeciliktir sevgili arkadaşlarım. Özellikle İngiltere Mısır boşuna almadı. Süveyş kanalı için aldı. Sömürge yolları oradan geçsin diye aldı. Değil mi? Cevabımız burada ham madde ve pazar arayışıdır. Osmanlı toprak sistemine bakalım şimdi. Osmanlı İmparatorluğu'nda topraklar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Geliri devlet memurlarına ve sipahilere, sipahilere maaş karşılığı olarak verilen dirliktir. Değerli arkadaşlarım. Üçe ayrılıyor zaten has seyamet ve tımar olarak. Tamam. Geliri kale muhafızlarına ve tersane giderlerine bırakılan hangisiydi? Yurtluk muydu? Tabii ki değildi. Ocaklıktı değil mi? Geliri hazinenin nakit ihtiyacı için iltizama ayrılan, direkt hazineye aktarılan, buraya sığmıyorsa biz de buraya yazarız, mukataydı. Şimdi değerli arkadaşlar, ilki dirlik olacak. Bunu eledik, bunu eledik. Diğerleri hakkında birazdan bilgi vereceğim. Ee, iki ocaklık, tamam. Şimdi dirlik, ocaklık ve mukatayı anladık. Malikane, <laughs> malikane üstün hizmetleri karşılığı verilen geliri kişilere verilen topraklardır. Has yüksek rütbedeki kişilere verilir. Zeamet orta düzey, tımar memur ve askerlere verilirdi değerli arkadaşlar. Cevabımız burada C şıkkıdır. Devam edelim şimdi. Yakınlaştıralım biraz. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Osmanlı coğrafyasına yönelik olarak başlayan işgallerde Konya, Antalya, Bodrum, Fethiye, Marmaris ve Kuşadası'na asker çıkaran devlet aşağıdakilerden hangisidir? Yunanistan İzmir'i işgal etmişti. Rusya savaştan çekilmişti. Sonraki dönemlerde T B M M'ye yanaşacaktı. Fransa güneye inmişti değerli arkadaşlarım. İngiltere Musul'u istiyordu. Cevabımız burada İtalya'dır. Ancak İtalya burada pasif davranıyor değerli arkadaşlar. İtalya ile İtalya ile İtilaf Devletleri'nin arası pek fazla iyi değildi, unutmuyoruz. Devam ediyoruz şimdi. Milli mücadeleye bakalım. Milli mücadele.
Buna göre yargılarından hangilerinin söylenmesi doğru olur? Bakalım ne bizlere ne verilmiş. Buna göre dediğine göre sadece bundan hareket edeceğiz. Çünkü bazı arkadaşlar ne yapıyor? Bunun dışına çıkıyor. Eğer ulaşılabilir diyorsa siz yorum yapabilirsiniz ama buna göre diyorsa sadece buna göre gidin. Erzurum Kongresi'nde manda ve himayeye karşı çıkıldığı halde Sivas Kongresi'nin gündem maddeleri arasında bu konuda yer almıştır. Şimdi Erzurum'da manda ve himayeye karşı çıkıldı ilk defa. Ama Sivas'ta yine gündeme geldi. Niye? İşte bizden bunu istiyor. Erzurum Kongresi'ndeki delegelerin Sivas Kongresi'ne de katıldıkları böyle bir yorum yapabilir miyiz? Yapamayız. Çünkü aynı delegeler katılmadı zaten. Padişaha tam bağlılık gösterildiği, padişaha tam bağlılık gösterilmemiş. Erzurum'da reddedilmiş manda ve himaye. Tam bağımsızlık düşüncesinin tam olarak yerleşmediği. Doğru mudur? Doğrudur. Çünkü tam bağımsızlık düşüncesi yerleşseydi bir daha gündeme gelmezdi. O yüzden cevabımız yalnız üçtür. Sevr Antlaşması ile Osmanlı Devleti'nden toprak kazanımı elde eden devletler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur değerli arkadaşlarım? İtalya için toprak vaadi vardır. Savaşı kazanan İtilaf devletleridir sevgili arkadaşlar. O yüzden İtalya var. Tamam. Yunanistan için de var. Hatta Yunanistan Sevr'i kabul ettirmek için savaşı başlatacak. Fransa için de özellikle şu ikisi Orta Doğu için. Ama Bulgaristan ittifak bloğunda yer almıştı değerli arkadaşlarım. İttifak bloğunda yer aldığı için savaşı kaybetmişti. Ateşkes Antlaşması ya da Bulgaristan hangi antlaşma ile çekilmişti? Bulgaristan e, hangi antlaşma ile savaştan çekilmişti? Neuilly miydi? Yoksa Trianon muydu? Tabii ki Neuilly'ydi. Cevabımız D şıkkı sevgili arkadaşlarım. Sevr Antlaşması on Ağustos bin dokuz yüz yirmi yedi biliyorsunuz ki. Geç imzalanmıştı. Para politikalarını belirlemek amacıyla kurulan Merkez Bankası'nın görevleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? bin dokuz yüz otuz Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası niye kuruldu? Mali piyasaları izlemek doğrudur. Merkez Bankası'nın en önemli görevlerinden biridir. Fiyat istikrarını sağlamak, ayrıca Türk parasını korumak. C şıkkında var zaten. Devlet memurlarının maaşlarını ödemek bırakalım. Ülkenin döviz ve altın rezervlerini yönetmek Merkez Bankası'nın görevlerinden birisidir. Ancak maaşları ödemez sevgili arkadaşlarım. Cevabımız burada D şıkkıdır. Mustafa Kemal döneminde açılan banka. Mustafa Kemal demişken çıkmış soru. Bakıyoruz. Atatürk döneminde aşağıdakilerden hangi, aşağıdakilerin hangisinde Balkan Antantı'na üye devletlerin destek ve dayanışma politikalarının konunun Türkiye lehine çözümlenmesinde etkili olduğu savunulabilir? Gerçekten çok güzel bir soru. Balkan Antantı'nın tarihi kaçtı? bin dokuz yüz otuz dört. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya bir araya geldiler ve sınırları güvence altına aldılar. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne üye olmasında Balkan Antantı etkili olmadı. Çünkü Milletler Cemiyeti Balkan Antantı'ndan önceydi. Bunu eledik. Hatay'ın Türk topraklarına katılması bin dokuz yüz otuz dokuz tarihine tekabül etmektedir. Değişen dünya dengeleri karşısında Fransa artık geriye adım atmıştı. Bu da değil. Yunanistan ile dostluk antlaşması. Biz buna ahali antlaşması diyoruz. bin dokuz yüz otuz yılında gerçekleşmişti. Bu da öncesidir. İngiltere ile Ankara Antlaşması bin dokuz yüz yirmi altı yılıdır. Bu da öncesidir. Sonrasını arayacağız. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin imzalanması.
Şimdi Türkiye çeşitli paktlara katıldı. Briand-Kellogg olsun, Milletler Cemiyeti olsun, Balkan Antantı olsun. Bunun sonucunda İngiltere ile, İngiltere ile Fransa ne yaptılar? Politikayı değiştirdiler. Çünkü iki büyük tehlike var. Biri Almanya, diğeri İtalya. Bunun üzerine Montreux Boğazlar Sözleşmesi imzalandı ve Boğazların tüm yetkisi Türkiye'ye bırakıldı. Türkiye'yi temsil eden devlet adamı Tevfik Rüştü Aras'tır. Devam ediyoruz. Bu teşkilata kurucu üye olma şartı olarak aşağıdakilerden hangisi belirlenmiştir? Dikkat etmemiz gereken sorulardan biridir. dört on bir Şubat bin dokuz yüz kırk beş tarihleri arasında toplanan Yalta Konferansı'nda daha sonra kurulması planlanan Birleşmiş Milletler Örgütü'nün de temelleri atılmıştır. Önce Atlantik Bildirisi'nde atılıyor, sonraki dönemlerde konferanslarda dile getiriliyordu. Müttefik birliklere askeri destek vermek, hayır. Şimdi şöyle düşünün. Türkiye nasıl katıldı? Yani Birleşmiş Milletler'e nasıl katıldı? Tabii ki Almanya ve Japonya'ya savaş ilan ederek, değil mi? İtalya ile diplomatik ilişkileri kesmek değil, çünkü İtalya yenilmiş. Almanya ve Japonya'ya savaş ilan etmek, birazdan geleceğim, bekleyin. Normandiya çıkarmasına katılmak. Normandiya çıkarmasının amacı Fransa'yı işgalden kurtarmaktı. Büyük devletler bunu yapacaktı. Bu değil. Potsdam'da toplanacak konferansa katılmak, bu da değil değerli arkadaşlarım. Potsdam'daki amaç artık e, savaşın sonlarına geliyoruz. Esaslar belirlenecekti. Güçsüz olan iki devlet Almanya ve Japonya'ya savaş ilan edilirse Birleşmiş Milletler onları kabul edecek. Zaten Türkiye böyle yapıyordu. Cevabımız C şıkkı. Savaşın sonlarında böyle oluyordu. Bakalım şimdi. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında A B D Başkanı Jimmy Carter ile S S C B lideri Leonid Brejnev arasında yapılan nükleer silah nükleer silahları silah toparlayamadık ya. Şimdi Jimmy Carter ile Leonid Brejnev arasında nükleer silahları sınırlandırma antlaşması yapılmış. bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Değil mi? Salt bir değil. Salt bir Brejnev dönemi değil, Khrushchev dönemidir. Bu değil. Salt iki kalsın. SEATO A B D'nin uzak doğu politikasıdır değerli arkadaşlarım. Yani Güneydoğu Asya milletlerine destek olmaktı. En önemli politikalardan biridir. Helsinki Nihai Senedi. Buradaki amaç barışa katkı sağlamaktı değerli arkadaşlarım. Washington Deniz Silahsızlanması Antlaşması burada ikinci Dünya Savaşı'nın önüne geçmek amaçlanmıştı bin dokuz yüz yirmi iki yılında. Cevabımız Salt iki Antlaşması'dır. Bu antlaşma Rusya'nın Afganistan'ı işgalinden dolayı yürürlüğe girmemiştir. A B D onaylamamıştır. Cevabımız B şıkkı. Sorularımız bu şekildeydi. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Beğenmeyi unutmuyoruz. Hoşça kalın.